Hayatın parlak görünen yüzü bazen en büyük aldatmacadır. Peki ya perde arkasında bizi bekleyen gerçekler? İlk görselde, yoksul bir Afrika köyünde yıpranmış kıyafetler içinde, sırtında çanta taşıyan bir çocuk, ayna karşısında takım elbiseli, başarılı bir iş insanı gibi yansımasını görüyor. Bu, hayallerin gerçeklikten ne kadar farklı olabileceğini veya potansiyelin yoksullukla sınırlanmadığını simgeliyor. İkinci görselde, bir adam elinin altında kullanabileceği onlarca merdiven olmasına rağmen duvara tırmanmaya çalışıyor. Bu, hayatımızdaki problemleri çözmek için elimizde imkanlar varken, bazen en zor ve en karmaşık yolları seçtiğimizi, dolayısıyla kendi kendimize zorluklar yarattığımızı simgeliyor. Don't believe everything you see on social media. Sosyal medyada gördüğün her şeye inanma yazısı beliriyor. Hemen ardından, dışı parlak ve pürüzsüz görünen bir elmanın ayna yansımasının, ısırılmış ve çürük bir elma olduğunu gösteren bir görsel geliyor. Bu, sosyal medyada gösterilen kusursuz hayatların ardındaki gerçekliği temsil ediyor. Daha sonraki sahnede, genç bir adamın yaşlı annesine öfkeyle bağırdığı görülüyor, ancak bir sonraki karede aynı adamın annesinin mezar taşının başında diz çökerek ağladığı görülüyor. Bu sahne, hayatın kısa olduğunu ve sevdiklerimize onları kaybetmeden önce değer vermemiz gerektiğini anlatan, dokunaklı bir pişmanlık hikayesini içeriyor. Sonraki sahnede bir akıllı telefonun bir kitabı bıçakla tehdit ettiği görülüyor. Bu, dijital dünyanın bilgiye erişim konusunda geleneksel yöntemlerin, kitapların yerini nasıl aldığını veya onlara karşı üstünlük kurduğunu sembolize ediyor. Bir sonraki görselde, bir kadın dolarlardan yapılmış bir adama sarılıyor ve onu öpüyor. Bu, paranın insanlar arasındaki sevgi ve ilişkileri nasıl belirlediğini veya birincil öncelik haline geldiğini simgeliyor. Son sahnede, el-vakt, Arapçada zaman anlamına gelir, yazılı bir notu yakmak için bir çakmak kullanıldığı görülüyor. Ancak çakmak, üzerinde sosyal medya uygulamalarının simgeleri bulunan bir telefon kılıfı şeklindedir. Bu, insanların sosyal medyada gezinerek veya telefonda vakit harcayarak zamanlarını nasıl boşa harcadıklarını sembolize ediyor. Daha fazla içerik için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.